Elif Meryem. Şimdi ben gideceğim, kurabiyemi yapacağım. Biraz ders çalışacağım. Sonra size misafir olarak gelebilir miyim?
Evet.
Ama telefonunuz var mı? Size haber vereceğim.
Tamam gel.
Çay getireceğim size, tamam?
Evet.
Bardak, tepsileriniz, bulaşıklarınız hepsi orada. Ben hazırlayıp geleceğim. Tamam mı? Siz bana ikram edin, tamam mı?
Evet.
Tamam peki. O zaman siz evinizi toplayın. Bak misafir gelince insan evi temiz güzel olmalı.
Tamam.
Ben hep yapıyorum ya hani evi topluyorum, güzel şeyler yapıyorum misafirim gelince. Tamam mı?
Geldi işte geldi.
Tamam. O zaman komşu görüşürüz.
Anne işte geldi.
Daha gideceğim, çay yapacağım. Çay mı istersiniz, kahve mi istersiniz?
Çay istiyorum.
Ha, çay istiyorsunuz. Peki.
Anne,
Tamam, o zaman ben gidiyorum, olur mu?
Evet.
Peki hadi görüşürüz. Hadi kendinize iyi bakın. Kavga etmek yok. Şşt, ben mutfağa gideceğim. Bir yere gitmiyorum. Gidip biraz ders çalışacağım, tamam mı? Siz de oyun evinizde biraz boyama yapın. Eğlenin. Sonra gelip yanıma gelirsiniz. Çayı birlikte hazırlarız olmadı. Olur mu? Tamam.
Çay gelsin.
Tamam, çayı şimdi hazırlamaya gidiyorum. Hadi görüşürüz.
Anne çay yapacak.
Tamam, çay yapacağım şimdi.
Anne Barbie yap, Barbie.
Barbie'ye de mi yapayım?
Çay Barbie yap.
Barbie'yi nasıl yapacağım?
Anne Barbie yap. Barbie.
İyi de ben Barbie nasıl yapacağım ki?
O Barbie zaten.
Ha, Barbie'ye de çay yapacağım. Tamam.
Evet.
Tamam, siz oynayın, ben Barbie'ye de çay yapacağım. Tamam, hadi görüşürüz.